Y eşittir sin kare 3x eksi x fonksiyonu türevi alındığında birinci türevi 2 sinüs 3x çarpı kosinüs 3x eksi 1. Bu ifade sinüs 6x eksi 1 olarak bulunur. İkinci türev alındığında 6 çarpı kosinüs 6x, üçüncü türev alındığında 6 çarpı 6 çarpı eksi sinüs 6x, dördüncü türev alındığında eksi 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı kosinüs 6x. Devam edildiğinde 21. dereceden türevi eksi 6 çarpı 6 6 çarpı sinüs 6x olarak bulunacaktır. X yerine pi yazıldığında eksi 6 çarpı 6 6 çarpı sinüs 6pi. Sinüs 6pi değeri 0 olduğundan dolayı değer 0 olarak bulunacaktır. Cevap C seçeneğidir.